Herkese selam. Hiç böyle karmaşık grafiklerle, sayılarla dolu bir teknik analiz raporuna bakıp, bu da ne şimdi dediğiniz oldu mu? Bugün tam olarak bunu yapacağız. Birlikte P K N T hissesi için hazırlanmış bu yoğun raporu alacağız ve içindeki o gizli hikayeyi, o anlatmak istediği şeyi hep beraber ortaya çıkaracağız. İşte bütün mesele bu aslında. Teknik analizin olayı da bu. Çünkü o gördüğünüz rakamlar, çizgiler, onlar sadece rakam değil. Her birinin arkasında bir hikaye, bir duygu, bir beklenti var. Hadi bakalım bu hikayenin peşine düşelim. Hikayemize bu sayıyla başlayalım. üç yüz yirmi dört nokta yetmiş beş. Bu rakamı aklınızda tutun. Bu, hissenin çok yakın bir zamanda çıktığı zirve. Yani hikayemizin en heyecanlı, en yüksek noktası. Ve işte bu da bugünkü fiyatı iki yüz bir virgül seksen. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Zirve ile bugünkü fiyat arasındaki bu devasa uçurum aslında bizim çözmeye çalıştığımız gizemin ta kendisi. Peki ne oldu da o zirveden buraya gelindi? İşte şimdi bunu araştıracağız. Tamamdır, şimdi biraz geriye saralım. Şu anda olan biteni tam olarak anlayabilmek için bizi bugüne getiren o son üç aylık maceraya bir göz atmamız şart. Bayağı hareketli geçmiş çünkü. Bakın şimdi, Eylül ayında her şey sakin, hisse kendine bir zemin hazırlıyor. Sonra Ekim sonu bir geliyor, roketler ateşleniyor resmen. altı Kasım'da o konuştuğumuz zirveyi üç yüz yirmi dört nokta yetmiş beşi görüyor. Ama sonra işte o keskin düşüş başlıyor ve kendimizi iki yüz bir nokta seksende buluyoruz. Birkaç haftaya sığan tam bir yükseliş ve düşüş hikayesi. Tamam, hikayenin genel hatlarını anladık. Şimdi gelelim işin teknik kısmına. Yani şu an rüzgar ne yönden esiyor, trend göstergeleri bize ne anlatıyor? Hadi deşifre etmeye başlayalım. Basit hareketli ortalama yani S M A'yı şöyle düşünün, hisse fiyatının normalde gitmeyi sevdiği ortalama bir yol gibi. Eğer mevcut fiyat bu yolun çok altındaysa bilin ki bir sorun var ve rota aşağıya dönmüş demektir. Ve işte tabloya bakın, durum ortada. Mevcut fiyat olan iki yüz bir seksen, kısa, orta, uzun, aklınıza gelebilecek bütün önemli ortalamaların altında. Buradan çıkarılacak mesaj çok net. Hangi açıdan bakarsanız bakın, bu hisse sağlam bir düşüş trendi içinde. Bir de teyit almak için M A C D'ye bakalım. M A C D'yi ikinci bir uzman görüşü gibi düşünebilirsiniz. Eksi altı virgül seksen dörtlük negatif değeriyle o da adeta bağırıyor. Evet, bu düşüş trendi son derece gerçek diye. Peki yönün aşağı olduğunu artık biliyoruz. Ama bu aşağı yönlü itiş ne kadar kuvvetli, ne kadar güçlü? İşte şimdi de momentumu yani hareketin gücünü ölçeceğiz. R S'yi yani göreceli güç endeksini hisse fiyatının hız göstergesi olarak hayal edin. Bu gösterge otuzun altına indiğinde motorun hararet yaptığı gibi satışların aşırıya kaçtığını anlarız. Buna teknik dilde aşırı satım diyoruz.
Ve bizim R S I'miz kaç? otuz bir virgül on dört. Bakın, aşırı satım bölgesi olan otuz seviyesinin tam kapısında duruyor. Henüz tam girmiş değil ama kapıyı çalıyor. Bu bize son günlerdeki satışların ne kadar agresif, hatta belki de biraz abartılı olduğunu gösteriyor.
Ve sonra bu var. Aroon osilatörü. Skora bakın, eksi yüz. Bundan daha net bir düşüş sinyali olamaz. Bu, düşüş trendinin ne kadar güçlü ve inatçı olduğunun nihai kanıtı gibi bir şey.
Tamam, şimdiye kadarki hikaye şu, güçlü bir düşüş trendi var ama belki de bu düşüş biraz fazla abartılmış, fazla ileri gitmiş olabilir. Bakalım piyasanın genel ruh hali, yani volatilite bize bu konuda ne söylüyor?
Bollinger Bandları harika bir araçtır. Ortada bir ana yol var. Bu bizim hareketli ortalamamız. Kenarlarda ise piyasa çalkantılı iken genişleyen, sakinken daralan iki şerit var. Bütün olay fiyatın bu şeritlerin neresinde olduğuna bakmak. Eğer en alt şeride yapışmışsa bu genellikle satışların aşırıya kaçtığının bir işaretidir.
Ve bakar mısınız şuraya? Fiyat kelimenin tam anlamıyla alt banda yapışmış durumda. Beklenen zemin seviyesi yüz doksan yedi nokta sıfır yedi iken biz iki yüz bir nokta seksendeyiz. Fiyat normal işlem aralığının en dibine sıkışmış kalmış. Bu durum satış baskısının ne kadar ekstrem olduğunu haykırıyor.
Pekala, trende baktık, momentuma baktık, volatiliteye baktık. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Analistin bu hisseye verdiği nihai karne notu ne?
İşte az önce incelediğimiz bütün o göstergeler, hepsi tek bir algoritmada birleşiyor ve ortaya tek bir sayı çıkıyor. Teknik puan. Bunu hissenin o anki sağlık durumunu gösteren bir karne notu olarak düşünebilirsiniz.
Ve işte nihai skor yüz üzerinden otuz iki virgül otuz sekiz. Evet, bu oldukça zayıf, yani düşüş yönlü bir not. Aslında parça parça gördüğümüz her şeyin bir özeti bu. Genel tablo zayıf görünüyor.
Peki şimdi ne olacak? İşte yatırımcılar için şu anda her şey bu iki rakama kilitlenmiş durumda. yüz doksan beş virgül yirmi yedi düşüşün durmasını umdukları zemin, yani destek seviyesi. iki yüz altı virgül sıfır yedi ise herhangi bir rahatlama için aşılması gereken tavan, yani direnç seviyesi. Savaş tam olarak bu iki seviye arasında yaşanıyor.
Hadi her şeyi hızlıca bir özetleyelim. bir. Güçlü ve teyit edilmiş bir düşüş trendindeyiz. iki. Momentum aşırı negatif ama aşırı satım bölgesine de çok yakınız. üç. Fiyat volatilite bandının en dibini kazıyor resmen. Ve dört. Genel teknik puanımız otuz iki virgül otuz sekiz ile zayıf. Anlaştık mı?
Sonuç olarak bütün bu veriler bizi tek bir kritik soruya getiriyor. Hisse fena halde hırpalanmış ve şimdi çok önemli bir destek seviyesini test ediyor. Herkesin sorduğu o milyon dolarlık soru şu: alıcılar için artık buradan alınır denecek seviye burası mı? Yoksa bu zemin de kırılıp düşüşün bir sonraki perdesi mi başlayacak? İşte önümüzdeki günlerde cevabını arayacağımız kilit soru bu.